Günaydın. Bugün sizlerle yine aerobik çalışacağız. Nabzınız yükselecek birazcık. Yağ yakımınız artacak. Yaz geliyor. Birazcık hareketlere sonuna kadar eşlik etmeye çalışın. Birazcık daha bugün bir tık daha zorlayacağım sizi. İlk önce klasik ısınma hareketlerimizle başlıyoruz. Ayakları dışa doğru açtık. Nefes aldık. Nefes vererek aşağıya. 2, 3, 4, 4 daha, 3 daha, 2, son kez. Ve yukarıda kal. Esne, esne, esne. Bravo. Sola, sağa, öne. Kamburunu çıkart. Başın önde. Kollar geriye. Düz kollar. Güzel. Step touch. Sağ ayakla başlıyorum. Evet. Bir adım atıyorum. Diğer adımımı onun hemen yanına. Kolları ekliyorum şimdi. Öne uzat ve geriye. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kollar yana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, son 4, 3, 2, önde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 8, 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Elleri şimdi sadece belime koyuyorum. Sadece bacaklar. Ortada kal. Sadece sol ayağını yana doğru aç ve diğerini yanına getir tekrar. 4 tane. 1, 2, 3. Hemen değiştir. Sağ ayak. Nefes vererek. 2, 1. Bravo. Ve 4 tane sol. 3, 4, 1, 2, 3 ve sol. 1, 2, 3, sağ, 2, 3, 4. Bravo. 1 ve 2, 3. Son kez.
Bravo. Sol ayak öne şimdi. Öne. Öne. 3, 4 ve sağ ayak. 2, 3, 4. Güzel. Sürekli değiştiriyorum. 4 sağ, 4 sol. Sağ. Bravo. Sol. 2, 3, 4 ve son kez. 2, 3. Şimdi 4 tane sol yana. 2, 3, 4 tane sağ yana. 4 tane sol öne. 2, 3, 4 ve sağ. 2, 3, 4. Şimdi kolları ekleyeceğim. 3, 4. Yanlara götürürken ayakları, kolları yana açacağım. Öne doğru alırken öne doğru uzatacağım. Biraz önce ayrı ayrı yapmıştık kol ve bacakları. Şimdi ikisini birleştiriyorum. Ve 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, önde. 2, 3, 4, son. 1, 2, 3, bravo. Yana. 2, 3, 4, 1, 2, 3, önde. 1, 2, 3, 4, son. 3, ikişer ikişer. Ve sağ, sağ. Önde, önde. 2, 2, öne, öne. Çok güzel. Birer birer. Bravo. Kolları unut. Kollar yok. Yana, yana, öne, öne. Bravo. Biraz sıçrıyorum şimdi. Minik minik sıçra. Yanda, yanda, önde, önde. Hop, yanda, yanda, önde, önde. Son kez. Bravo. Sol ayak yana. Adım, adım. Sağ hiç yerden kalkmayacak. Sadece sol hareketli. Adımını yana aç, aç. Nefes vererek. Minik minik sıçra şimdi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve sıçra. Ayakları aç, kapat. 5, 7 ve şimdi sadece sol değil, sağ. Bana göre sol, size göre sağ. Unutmayın, siz kendinizi sanki aynada seyrediyormuş gibi bana bakıyorsunuz. O yüzden ben sol ayağımı yaparken siz sağ ayağınızı. Ve jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve sol. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve aç, kapa, aç, kapa.
5, 6, 7 ve sağ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo. 4 tane. 2, 3 ve sol. Adım, sol. 3, 4. Sıçra. 1, 2, 3, 4. Son kez. 3, 4. Bravo. Step touch. Nefes al ver. 4 tane. 3 tane. Son 2. Son. Bravo. Deminki adım yine aynısı. Birazcık büyük adım atıyorum sadece. Aşağıya inebildiğim kadar iniyorum. Ve değiştir. Hop, hop. Kollar. Ters kol, ters bacak. 3, 4, 5, 6, 7, 4 daha. 3 daha. 2. Son. Burada kal. Kal burada. Ayak parmak ucunu kendine doğru çek. Dengeli bir şekilde. Uzan parmak ucuna. İç bacak gerilecek burada. Hemen değiştiriyorum diğer tarafa. Parmak ucunu kendine doğru çek. Bacağının içinde hissedeceksin gerginliği. Ayaklar karşıya bakıyor. Öne doğru esniyorum. Sırtını bozma. Sırt düz, göğüs dışarıya. Derin bir nefes al. Nefes vererek yukarı. Bravo. Kollar geriye iyice. Güzel. Eller arkaya. Biraz kapat ayakları. Omuzlar geride, kollar düz. Öne. Kamburunu çıkart. Başını öne bırak. Bravo. Bugünlük bu kadar benden. İnşallah yine başından sonuna kadar takip edebilmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.